Tarih boyunca benzer olaylar farklı zaman dilimlerinde tekrar eder. Bu döngüsel doğayı anlamak insanlara geçmişteki hatalardan kaçınma fırsatı sunar. Astroloji, gezegenlerin döngülerini inceleyerek bu tekrarları anlamamıza yardımcı olur. Plüton'un uzun döngüleri insanlık tarihindeki büyük dönüşümlerin habercisidir. Geçmişte yaşananları öğrenerek geleceği şekillendirmeye çalışıyoruz. Satürn, Uranüs ve Plüton toplumsal evrimin önemli göstergeleridir. Bill Herbst'e göre bu gezegenler adeta birer alarm saatidir. Alarm zilleri çaldığında insanlık değişim zamanına girer. Özellikle bu üç gezegen aynı anda aktif olduğunda medeniyet çalkantılı bir evreye geçer. Bu dönemler hem krizleri hem de büyük dönüşümleri beraberinde getirir. Düşünsenize, tarih boyunca yaşananların tekrar etmesi. Bu döngüler insanlığın ilerleyişinde ne denli etkili. Geçmişten ders alarak geleceği daha bilinçli bir şekilde inşa edebiliriz. Astroloji, bu karmaşık döngüleri anlamamızda bize rehberlik eder. Geleceğin kapılarını aralamak için geçmişe bakmak çok değerli ve anlamlıdır.